LGS veya YKS sınavına hazırlanıyorum ama hazırlanacak bir türlü kütüphane bulamıyorum veya hocam ben bu sene mezuna kaldım, bu yılımı da tekrardan riske atmak istemiyorum diyenler. Aynı zamanda kıymetli velilerimiz, çocuğum bir türlü ders çalışmıyor, evde dersin başına oturtamıyorum diyorsanız biraz sonra bahsedeceğim projelerle tüm bu sorunları ortadan kaldırıyoruz. Bu projemiz kurs saatleri haricinde olan ek bir çalışmadır. LGS gruplarımız için sınava sadece 7,5 ay kala, aynı zamanda YKS gruplarımız için sınava sadece 8 aylık bir süre kalmışken hocam eve gittiğim zaman neye, ne zaman veyahut nasıl çalışacağımı bilemiyorum. Çağın hastalığı teknoloji bana engel oluyor. Bir bakıyorum gün bitmiş. Bir türlü de ilerleme kaydedemiyorum. Öğrencilerimizden ne yazık ki bu tarz söylemleri çok fazla duyuyoruz. Tüm bu bahsetmiş olduğum durumlar karşısında bizler de ekip olarak acaba ne yapabiliriz diye düşündük. Bu ihtiyaçlara binaen iki tane proje gerçekleştirdik. Bu projelerden birincisi Baykuş Kütüphane Kitap Kafe, İkincisi ise özel öğrenci koçluk sistemi. Baykuş Kütüphane Kitap Kafe içerisinde de iki farklı seçenek sunuyoruz. Bu seçeneklerden ilki klasik üyelik paketi, diğeri ise premium üyelik paketi. İlk olarak klasik üyelik paketinden bahsedelim. Baykuş Kütüphanemize kayıtlı klasik Baykuş tayfamıza uzaklarda kütüphaneye gitme, yolda giderken yorulma, gittiğinde yer bulamama yahut ders arasında sıcak bir yudum çaya hasret kalma gibi problemlerin hepsini ortadan kaldırıyoruz. Sıcak, samimi bir ortam eşliğinde tek odak noktanızın ders çalışmak olmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda gün sonunda buradan ayrılırken çözmüş olduğunuz soru sayılarını alıyoruz ve bir sonraki gün daha fazla soru çözerek buradan ayrılmanız için elimizden gelen tüm desteği sağlıyoruz. İkinci olarak premium üyelikten bahsedelim. Baykuş Kütüphane'ye kayıtlı premium Baykuş tayfamızı ise aylık premium denemeler uygulanacaktır. Uygulanan bu denemelere ait net çizelge tablosu tutulacak. Her ay birincilerimize madalya ve yine her ay birincilerimize çeşitli sürpriz ödüller sunulacak. Eğlence ihtiyacınızı da unutmadık tabii ki. Her iki haftada bir eğitici ve motivasyonel film ve tabii ki olmazsa mısır keyfini eksik etmedik. Kıymetli veliler, en önemlisi ise psikolojik danışma merkezlerinde yahut kliniklerde seansı en az 400 lira ve aylık bantta 1600 liraya tekabül eden psikolojik danışma hizmetini bizler bu paket içerisinde ücretsiz olarak sunmaktayız. Bu bağlamda öğrencilerimize bireysel danışma ve grupla danışma hizmeti sunmaktayız. Ve böylelikle çocuklarımızın sadece bilişsel yani not olarak gelişimi değil, aynı zamanda psikolojik gelişimlerini destekliyor, psikolojik olarak sağlıklı, dirençli ve dirayetli bireyler yetişmesi için elimizden gelen her şeyi burada yapıyoruz. Çocuğum evde çok rahat çalışabilir, evimiz çok sessiz. Aynı zamanda kadın velilerimiz için söyleyecek olursak evde temizlik ve benzeri gibi durumlarla dikkatini dağıtmıyorum. Veyahut evde küçük bir kardeşi de yok. Yani dikkatini dağıtacak hiçbir şey yok. Ama çocuğum bu program ve plan yapma noktasında oldukça başarısız. Aslında plan ve programlarını gerçekten güzel bir şekilde yapabilse Ve bunları takip edebilse çok başarılı olacağına da inanıyorum. Eğer ki böyle diyorsanız sizler için de bireysel öğrenci koçluk sistemimizi kesinlikle önermekteyiz. Keza öğrencilerimiz için ise hocam ben bu plan program işlerinde oldukça başarısızım. Keşke birisi yıl boyunca özel bireysel gelişim takip fasikülü ile beni takip etse, haftalık ödevlendirse, deneme netlerimi tek tek alıp bunları detaylı şekilde analiz etse ve bu analizler neticesinde bana özel en iyi şekilde plan ve programlar hazırlasa, 24 saat boyunca ne zaman nerede ihtiyaç duyarsam duyayım, telefon ile ulaşabilsem ve anlık gelişen ihtiyaçlarıma cevap bulabilsem, hatta ailemi de sürecin içine katarak aile danışmanlığı ve hatta sürecin içerisinde bana özel psikolojik danışma hizmeti sunulsa diyorsanız işte bu noktada da kesinlikle bireysel öğrenci koçluk sistemimizi önermekteyiz. Bu bağlamda bireysel öğrenci koçluk hizmeti ile beraber siz kıymetli öğrencilerimize ve velilerimize yıl boyunca haftalık şekilde bireysel öğrenci gelişim takip fasikülü ile bireysel takip ve analiz, deneme analizleri, haftalık şekilde ödevlendirme ve bu ödevlerin tek tek kontrolü, ihtiyaç ve başarılar ön planda tutularak nokta kaynak tavsiyeleri, öğrencilerin ihtiyacına yönelik lokasyon iyileştirme çalışmaları, 24 saat öğrenci aramaları, aile danışmanlığı, bireysel psikolojik danışma, veli görüşmeleri ve daha nicesi bu program içerisinde sizlere sunulacaktır. Bizlerle çalışan sadece birkaç öğrencimizin başarılarını siz değerli veli ve öğrencilerimizle paylaşmak istedik. Burak Aygün, Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi, Sayısal Türkiye 106.sı. Irmak Odabaş, Konya Üniversitesi Tıp Fakültesi, Sayısal Türkiye 4024.sü. Fatma Dönmez, Tokat Üniversitesi Tıp Fakültesi, Sayısal 9014.sü. Burak Uygar, Koç Üniversitesi İşletme Bölümü Eşit Ağırlıkta Türkiye 113.sü. Berfin Erdoğan, Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesi, LGS kısmında ise Çağan Aylan, Ankara Fen 500 tam puan, Aysima Aylan, Gazi Anadolu Lisesi 459 puanla Türkiye'de ilk %2,4'lük dilim. Bunlar gibi daha nice başarı öyküleri. Sizler de eğer bu başarı öyküleri arasında yer almak istiyorsanız bizler sizleri burada detaylı görüşmeler için bekliyor olacağız. O zamana kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.